Böyle sürmez hep bu devran.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz.
Döner kardeş, bak görürsün.
DÜSAD T V Selda Nisanoğlu.
Boş mangalda kül savuran siner kardeş.
Şölen alanındayız. Ee, Başkuyu Yörükleri Konya'dan gelen başkanımız var.
Bak görürsün.
Onlara bir soru yönelteceğiz. Hoş geldiniz başkanım.
Gürültüsü çoktur boşun.
Hoş bulduk efendim.
Eti yenmez her cins kuşun.
Şölenimize gelme amacınız nedir?
Biz burada kültür yaşamaya ve yaşatmaya geldik.
Eylül'deki sular kışın donar kardeş.
Evet.
Şaban Sarı, Konya Kadınhanı Başkuyu Yörükleri Dernek Başkanı, aynı zamanda muhtarım.
Bak görürsün. İster cüp de, ister he de.
Kültürümüzü seviyorum, ülkemizi seviyorum, bayrağımızı seviyorum.
Neler gördük bu dünyada?
Evet.
Burada bizler ve bizden sonraki nesillere kültürümüzü yaşamak ve yaşatmak amacıyla bu topluma katılmak istiyoruz.
Ata binen merkebe de biner kardeş. Bak görürsün. Pilavdan döner mi kaşık?
Faydalı olmak istiyoruz. Devamı inşallah olur yani.
Hep bu işler keşik keşik.
İnşallah ayaklarınıza sağlık. Hoş
Bize de
Ben teşekkür ederim.
geldiniz diyorum.
o yeşil ışık yanar kardeş.
Hoş bulduk.
Evet. E, Başkuyu Yörükleri Mardin.
Bak görürsün.
Mardin Yörük Türkmen
Evet, sizi de
Karga korkar
Dernek
tanıyalım.
havasından, kartal geçmez davasından, karga kartal yuvasından iner kardeş.
Başkanı evet, İsa Arak ben. Türk Dünyası'nın Yörük Türkmen Binem Genel Başkanıyım.
Bak görürsün.
Evet.
Hem Yörük Türkmen Başkanıyım Mardin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adana'ya geldik. Adana'yı seviyoruz. Adana kültür ve yaşam seni katkı vermek için nes nesillerime adı nesillerime yavaş yavaş bir millet tarmaları için yani
Dinle sana bir nasihat edeyim.
Evet.
yavaş yavaş getireceğiz.
Hatırdan,
Evet. Evet.
Ee, e, hayırlı olsun.
gönülden geçici olma.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yiğidin başına bir hal gelirse amiademden açıcı olma.
Evet, ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ediyoruz efendim başkanlarımıza. Tekrar hoş geldiniz diyoruz Adana'mıza.
Mecliste arif ol, kelamı dinle.
Hoş bulduk. Sağ olun.
El iki
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz programımıza
söylerse
Teşekkür ederiz.
katıldığınız için.
sen birin söyle.
Hoşça kalın.
Elinden